Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Balon Serisi adlı serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve kim bu?
Kim bu?
Kim bu? Yaman, evet. Yaman geldi ve bir misafirimiz var. Buyurun.
Yine bir misafirimiz var, o da
Yine değil, ilk defa oluyor. Böyle seyirci olarak izleyen hiç kimse olmadı.
Merhaba.
Asya.
Korkma Asya, takipçiler.
Takipçiler. <laughs> Ya bir şey utanmana gerek yok.
O kadar abartmayayım ben de.
Ya ben bir de o kadar videoya giriyorum, bütün video çekiyorum, konuşuyorum oğlum, sana da onu düşün.
Düt düt.
Yine şişiyor diyoruz. En son video yaptım, olmadı.
Uç baba.
O yüzden elmas
Uç.
bir video şey başlattım.
Uç.
Çok erkenden almış. Ee, olmadı oldu.
Abi.
Evet.
Burada kalem var mı? Renkli kalem.
Ben de bilmiyorum. İpek teyzene sor.
Tamam.
Arkadaşlar, İpek teyzene sor derken o da benim annem oluyor.
Cemile amcası da babası olur.
Aynen.
Cemile amcam. Sarp'ın babası benim amcam.
Aynen. Hayır. Şimdi yarım saat aşağı inemeyeceğim. Neyse, bana ne. Bana ne, bana ne. Diğer bölgeye götürün beni. Vallahi da götürdüler. Oraya indirin beni. Götürdünüz de beni oraya indirmediniz. Onu ne yapacağız? Allah. Aptalsınız ya. İndirin derken boşluğa indirin demedim. Çünkü sapıklar. Sapık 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 sapık. Şu,
Kapasiteyi büyüt büyüt büyüt. İyice büyüt.
şu markete bakalım, gezinmek istiyor canım. Mesela o olmayan videoda ben mesela arka planda bir şey yapmış gibi bir şey oldu. Ne aldım? Ee, bu, bunu aldım. Out of this world'ı aldım. Bu yani birinci bölüm peşinden koştuğumuz lobsterlar. Delete petler yaptım bir sürü. Yer kaplıyordu bayağı. Robux verdi dedim. Yani elli tane kapasite pet. Ya buraya elli tane pet geliyor. elli pet takabiliyorum. Pardon, takamıyorum. Burada elli maksimum bir pet sınırı var burada olanlarda. Şöyle takılanlarda. Takılan kapasitesi üç. Ben takayım bunları. Şişir şişir. Ve bir oh olmayan videoda da bunu söyledim.
Yani bu ben genellikle simulator oyunlarında mouse'umun özelliği var direkt. Makrosunu kullanıyorum. Bize bir avantaj sağlasın, daha rahat gelişebilelim diye makroyu açıyorum. Yani
Anneciğim şey, e, Asya bir şey yapacakmış da şunları bunları kullanabilir mi?
söyledim. Söyledi o da, boya kalemi var mı dedi.
Kullanabilir mi?
Evet.
Tamam. Gene.
Burayı keselim. <laughs> Tamam, kesmeyeceğim, sadece şakasına diyorum onu.
elli tane.
Asya boya kalemi istedi. Annem de Asya kullanabilir mi dedi. Keşke sormasaydı. Gerek yok.
elli tane, elli tane. Oyundan çıkılmam yok.
Evet. Hmm. Paramı görmen lazım. Bu diğer videoda bana şov yapıyordu. Şimdi <laughs>
Benim param seninkinden.
gir. Yaman oyundan çıktı girmiyor da.
Balon serisi.
Bak ben şunu alırım. Kapasiteye ihtiyacım yok çünkü. <laughs> Tabii ki de almayacağım. Bak şu sol mouse'a tıklarsan seni. Ona sekiz yüz Robux vermem ben. Sınırsız kapasite sevmem ben. Hadi bir şey verirsin belki. Yok vermezsin.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün güzel geldi.
Arkadaşlar bir de şey, biraz bilerek yüksek konuşuyorum. Bazen Yaman konuşuyor. O yüzden söyleyemediğim için. O zaman da e, ama o da konuş konuşabilir yani. O, konuşamaz demiyorum. Bazen ne diyeceğimi unuttum ya.
Yine yine olacak. Yine mi? Yine. Pet.
Ya olabiliyor, ondan yüksek konuşuyorum. Bazen ondan yüksek konuşuyorum. <laughs> Ve hatırladım yani sonunda. Yaman video çekmediğin zamanlarda video çekermiş gibi yapabiliyor, yapıyor. Benim taklidimi yapmıyor da videoya girerken benim ne ben videoya öyle girmiyorum. Tam tersi giriyorum. Benim videoya girdiğim şekli tam tersini yapıyor. Evet. Yaman e, YouTuber taklidi bazen yapabiliyor. Değil mi?
Benim petlerime bak. Mutsuz.
Missiz missiz.
Kayboluyor benim petlerim ya. Ben şu petlerimi sat.
O o.
<laughs>
Le.
Ay! Bir vuruşta seninki kadar oluyor balonum. Dur balonun içine gideyim.
Allah bismillah mı verdi?
Abi şu balonun tipinde baydım ya. Ha ben şu balonu alayım o zaman. Aha.
Aa.
Helyum. Pardon helyum değil. Balon. Bu balonu alalım. Aynen. Ana sıfır paraymış, aldım. Tabii ki de hayır. Tak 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 tak. Nerede o alien? Alien de o. Alien burada. Ekiyor. Sapir. Sapır. Sapır. Galaksiye versem mi vermesem mi? Verdim hadi. Kapasite zor da olsun biraz. Ki ben de etrafta böyle rahat rahat geliştiririz.
Ta ta ta. Benim petlerim biraz güçlü oldu.
Ya bak şimdi benim çıkmam gerek. Bak bu çıkmıyor. Benim bu yok olmuyor. Ha yok oluyorsa bir şeyle. Yani benim şu an şu an o zaman boş yere çıktım şu an. O gitmiyor. Yani ben çıkartamıyorum. Evet, yine gidiyoruz. Bu oyunun ekranı.
Benim paraya bak.
Oyun da favori elimde yine. Onu da görmüş olabilirsiniz. Yani not olarak ekliyorum bazen. Oyunu da seviyorum zaten. Seri de var. Neden favorilerime eklemeyeyim ki?
Koya taktiğiyle seriye ya.
Bu...
<laughs>
Abi kaçta? Hmm. Aslında modlu Minecraft'ta gelir. O da var. Arkadaşlar. Normal Minecraft'ta gelir.
Arkadaş
O da var. Ama çok kasıyorlar. Çok kasıyorlar. Ya o yüzden çekemiyorum. Bir Craft Rise çektim. Teknik launcher açtım bir sürü ya.
bir şey yok artık. Çıktım ben onu. Yanlışlıkla.
Ya arkadaşlar bir de size bir soru sormak istiyorum. Tamam. Yorumlarda gördüm. Bir videoda iki oyun e, bu, tamam neden yapmıyoruz? Ama şimdi bu bir seri.
Başka oyun yapalım mı? Ya bu bir seri ya. Onu sormak istiyorum. Yani seri devam mı ettirelim yoksa bir videoya ikinci aktarım mı yapalım? Seriyi bozmayacağız ama seri iptal olmayacak. O şekilde.
Söyleyeceğiz arkadaşlar.
Mesela Balon Simulator oyunun ismi. Balon Simulator serisi devam ediyor. Ba- hem Balon Simulator oyunu çekip ikincisinde de ardından başka bir oyun, yani bu, bu bir seri oldu. Gelsin. Bunu yorumlara bekliyorum. Açıklamaya birazcık daha ayrıntılı yazacağım. Anlamayanlar varsa. Ve Yağız'ın kanalında koyacağım. Yağız yok bu sefer. Üf. Sen hayatta bir şey vermezsin, yürü git.
Bana çiviler
Akep dedim. Ay. Şimdi biz diğer bölgelere gitmeye çalışsak mı? Bu oyunda da çok gezemiyorum. Yine tıklıyorum, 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 tıklıyorum. Tamam, uzatmayacağım. Ve yüksek konuşuyorum bazen. Evet. Onu da mı söyledim mi ben? Aa, söyledim de mi ben onu? No.
<laughs> Tam tuttu şu anda arkadaşlar. <laughs>
E, çok komik. Şu yıldızı hemen alınmıyor, merak ettim. Alınmıyormuş. Sandığı sömüreyim ben de. Yaman buraya bu bölgeye gelmeden.
Yamancık gelemez ki oraya.
Yamancık gelmez ki oraya. <laughs> Aha, adam uçuyor.
Çünkü Yamancık hiç pro değil.
Hayır. Aa, hmm, bağlamak istiyorum ya. Bak bir de aç.
Sen bana hiçbir şey vermezsin. Git yürü git. Yürü git. Yürü git, sevmiyorum. Sevmiyorum seni. Sevmiyorum seni abla.
Seviyorsan niye yürü git diyorsun ya? Sen de bir... Düşme. Sapık. Sapık karakter, düşme. Oh. Oh, bir de boşta.
Uzay boşluğu.
Ben niye buradan gitmeye çalışıyorum?
Uzay boşluğu.
Abi bir aşağı düşebilsem yeter ama. Şimdi şurası açık, şurası açık değil. Buraya gir. Giremiyorum. Girdim. Şeker dünyası. Ve o videoda şeker dünyasını açtım. Evet. Olmayan videoda şeker dünyasını açtım. Yarı yolda bu double jump yapmasam gidiyordum.
Arkadaşlar şu anda benim kapasitem dolamıyor.
O, o ne uçtum ben öyle. En aşağı düşersem bu arada. Bu arada. At. Bu sefer zıplamadım ama hiç. O kadar kapasite var, niye zıplamadım? Aa, zıplamıyor. Allah. Neden zıplamıyorum? Your trade has been de...
Kazan Bey.
Ne ne ne. Ne oluyor ya? Oyunda double jump'dan
Senin oyun bir delirdi.
harbi delirdi. Uç uç. Sonra da bir double jump. Ne oluyor ya?
Sen bunu alayım mı? Bunu alayım mı?
O ne?
O yeni geldi. Alıyorum ve al.
Paran var sanki. O kaç para söyleyeyim mi sana? Bir yanlış bilmiyorsam bir milyon. <gasps> Düşme! Karakter harbi sapıksın ya. Harbi. Yo. Saldım. Hatta reset çekeyim. Ha ben burada takılacağım ya. Bir dahaki bölüm yapacağım.
Saat on beş dakika doldu mu?
Daha on beş dakikada oldu mu? Yaman videoyu bitirmek için sabırsızlanıyor.
<laughs> Neden biliyor musun? Çünkü arkadaşlar çünkü M S D videosu da çekmek istiyorum ben.
Yorumlara göre. Bak söyledim ya, şu an bir seri var. Bu seriyi başka oyunlar böyle fıydıralım. Dedim ya. Bu, bu biraz ayrıntılı oldu.
Hatta, hatta videonun bitimini de bu kızın yanında yapalım. Nasıl?
Yok yok. Ya bak böyle mesela hmm, nasıl anlatsam da anlayanlar vardır mutlaka da. Ben yine de anlamayanlar için anlatayım. Yani ah, unuttum ne diyeceğim ya. Sürekli niye unutuyorum ben?
Babam babam babam.
Ya mesela şu an bir serimiz var. Balon serisi.
Balom serisi.
Böyle bir serimiz var. Şimdi finale kadar böyle gidiyoruz değil mi? Evet, gidiyoruz.
Şaka maka. Evet. Finale doğru gidiyor.
Peki böyle mesela şu an bir seri var. Mesela bu, bu videoyu bitirdik. Ama bitmedi. Başka oyuna geçtik. Bir seri var ama başka oyuna geçtik. O seri iptal oluyor, olmayacak ama. O seri hala duruyor. Yani kısacası mesela bugün balon mesela serisinden videolar çekmem gerekiyor. Çekerim. Çektim. Sonrasında aynı günde yanına bir tane daha koyalım mı?
As ve alt alt alt.
Onu. Yanına bir çek, tane daha çekelim mi? Bu arada Minecraft sandı. Çok benziyor ya. Harbi çok benziyor. Bir doku paketi falan olursa vallahi aynısı olabilir. Şu şunu al. Şunu da birazcık şey yap. Doku paketi olursa aynısı neredeyse.
Bak sen ben rengarenkli olanı al.
Yani aş bak sen geber ya da sel. Aşağı iner misin yani?
Neden? Neden?
Videoyu bitirelim, bitirelim mi?
Olur.
Bak bitirelim mi diyorum. Olur tabii ki de. Sel dedim ben yani. Gözükelim. E tabii ki de gözükmüyorum biliyorum.
Ama ben
Bak şimdi hiç görmeyeceksiniz. Çok bayağı zor görürsünüz. Olmuyor ya.
videoyu orada bitireyim.
Yani tamamen o burada değil. İn in. Burada değil bu. Ben çıktım sadece bir şey yok. Bir şeyle uğraşıyordum da çöp bir şeyle. Şöyle hemen geçelim. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.
<laughs> Ne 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 ne.
Diyecek bir şeyin var mı? Diyecek bir şeyin görüşürüz diyor.
Görüşürüz.
Anlamadıysanız görüşürüz diyor birazcık. Görüşürüz. Görüşürüz.
Neyse hadi.
E birazcık böyle
Hadi neyse ben video çektim.
o kadar Yusufçuk. Ya tatildeyim ben de biraz ondan video gelemiyor çok. Yoğunum. Yarın da doğum günü. Öğretmenimin düğünü vardı. Başka tatile gelmek için hazırlanıyorum. İnternet burada o kadar iyi değil. Evdeki gibi değil. Bilgisayarım o kadar iyi değil Eskişehir'deki kadar. Eskişehirliyim yani. O kadar iyi değil. O yüzden Ya biraz daha şey çekemiyorum. O B S indirmekte de sıkıntı çektim. O B S'te sorunlar çıktı. Ee, video acayip kasıyor. İzlemek, yani izlemezdiniz bence direkt. Çok kasıyor bu. Yani ben mesela böyle bayağı böyle bayağı bayağı böyle böyle bir sevdiğim bir kanal vardır mesela. Uyduruyorum bu arada. Öyle bir şey değil yani. Uyduruyorum. Vardır mesela. Ama videosu çok kasıyor. İzlemem ben yani.
Balon serisi oyunda.
Siz de onunla o kasmayla sıkmak istemediğim için çekemedim. Ya bence hiç çekmemekten daha iyidir.
Beni bekle saat orada.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Bay bay.
Dur bir de son son olarak bir tane de şişir. Neden bilmiyorum, canım istedi.
Şişi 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 şişi.
İnşallah videoda durar. En son bir, bir sıkıntı olmuştu. Durmadı video. O videoyu yayınladım mı yayınlamadım bilmiyorum ama Murder Master yedi. Bak çoğu videom olmayan bir sürü videom var dosyalar.
Ha, onu ben izledim. Disco gibi bir şey söylemişsiniz.
Görüşürüz ve bay bay.